bin dokuz yüz doksan altı Paris Otomobil Fuarı'nda Mercedes-Benz, tüm dünyayı şaşkına çeviren bir konseptle çıkageldi. F iki yüz Imagination. Bu araç, o gün imkansız denilen teknolojileri sunarak otomobil tarihini değiştirmek istiyordu. Direksiyon yoktu. Evet, bildiğiniz anlamda bir direksiyon yerine sürücünün sol kapısında ve orta konsolda bulunan iki adet side stick vardı. Aracın tüm kontrolü bu kollar aracılığıyla, sadece parmak uçlarıyla sağlanıyordu. Pedal ve direksiyon gibi parçalar artık mekanik değil, elektronik sinyallerle çalışıyordu. Bu teknoloji drive-by-wire sisteminin ta kendisiydi ve o dönemde bu adeta geleceğin habercisiydi. Kokpitin tamamını kaplayan renkli geniş ekran ise bugün Mercedes'in bilgi eğlence sistemlerinin atası sayılıyor. Bitti mi? Hayır. Mercedes mühendisleri yan aynaların yerini kameraların aldığı bir sistem geliştirmişti. Amaç, daha geniş ve daha net bir görüş sağlayarak güvenliği artırmaktı. İç mekanda telebanking, otel rezervasyonu, hatta D V D oynatıcı bile vardı. F iki yüz, dönemin çok ötesinde bir multimedya merkezine dönüşmüştü. Ama bu araç sadece teknolojiyle öne çıkmadı. Tasarımı da bir vizyon ortaya koyuyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tanıtılan efsanevi C L Coupe'nin keskin ve akıcı çizgileri, işte bu konseptin estetik mirası üzerine inşa edildi. Bugün hala hayranlık uyandıran bu öncü otomobil, Stuttgart'taki Mercedes-Benz Müzesi'nde sergileniyor.